Mücadele önemli. Rakibi belli onların. Acaba kim kazanacak? İlk mücadeleyi Assassin to Sneak Down kazanmayı başardı Motivator karşısında. Bir galibiyet daha alırsa üst tura çıkmış olacak Assassin to Sneak Down.
Eğer Matt Twister alırsa eşitlik bozma mücadelesine gideceğiz.
Evet. Ve başlıyoruz. Şu anda iki mücadeleyi ekranlarımıza geliyor. Assassin to Sneak Down çok yakın galibiyete ve galip bir şekilde ayrılacak. 2-0'lık bir galibiyeti var.
Üst tura yazdırdı adını.
Aynen öyle. Evo ile karşı karşıya gelecek Assassin to Sneak Down
Kod
ve Zefar mücadelesi.
son hazırlıklar artık. Hazır geldi. Karşı tarafın hazırını bekliyoruz. Başladılar şu anda karşılaşmaya.
Evet. Başladı. Bakalım Hardman'ın canı %29'a kadar düştü. Zefar galip gelecek mi? Şimdi tekrardan hasar çıkartmaya çalışıyorlar. Ama sanırım yine bir problem oldu. O yüzden iki tarafta bekliyor. Mücadele başlamamış. Yani bir türlü iki taraftan bir tanesi hazır olamadı. Sanırım bir problem yaşadı orada Hardman.
Hazır verdi.
Yoksa evet.
Hard Zefar hazır verdi ve mücadelemiz tekrar başladı.
Evet, hazır geldi ve hızlı bir şekilde başlıyorlar. Hardman'ın canı %85. Zefar erkenden hasar yiyen isim oldu. Hasar yemeye de devam ediyor. Şu anda %20'lere kadar geriledi Zefar'ın canı. Hardman galibiyete doğru gidiyor ve 1-1'e getirdi durumu. Zefar ilk mücadeleyi kazanmıştı Hardman karşısında. Şu an durum 1-1 ve son mücadeleye geçiyoruz Zefar'la Hardman arasında.
Sırada eşitlik bozma karşılaşması.
Evangelina ile de Hünkar mücadelesi olacak. Birazdan ekranlarımıza gelecek. O da Hardman'le Zefar'ın mücadelesinin sonlanmasını bekliyoruz.
Bu arada arkadaşlar hakem, evet, bu arada arkadaşlar hakem yok mu VS başlatacak demişler.
Diğer tarafta
Arkadaşlar her oyuncunun arkasında hakemimiz var. Teknik kontrolleri her şeyi yapıyorlar.
evet, mücadele başladı bu arada hızlı bir şekilde.
Anlık bir sıkıntı olduğunda
Zefar'ın canı yine %40'lara kadar düştü. Hardman dayanmaya devam ediyor. Skor gelecek ve Hardman üst tura adını yazdıran isim Just Wins'le karşı karşıya gelecek.
duruyor.
Üst turda Hünkar'la Evangelina mücadelesi de başladı. Çok hızlı bir şekilde Hünkar kazanır diyen çok fazla isim vardı. Bakalım kim kazanacak? Evangelina'nın %26'ya kadar canı düşüyor. Hünkar'ın da aynı şekilde. Evangelina düşürebilecek mi? Son anda Evangelina almayı başardı Hünkar'ı.
Ve galibiyetle sonlandırmış oluyor. Sonra 4 karşılaşmamız daha var. Yarı final mücadelesi mi diye bakıyorum. Hayır, çeyrek final. Ardından yarı finale kadar ilerleyeceğiz. Hünkar Evangelina mücadelesinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. %28'lere kadar düştü Evangelina, %50, Hünkar %18, %1'e kadar Hünkar düştü ve Evangelina bir üst tura adını yazdırıyor diye görüyorum ben şu an elimdeki chartta.
Adrenalinini falan attılar yalnız.
Evet.
Savaş göstergesi.
Aynen öyle. Ve başlayacaklar. Onları da izleyeceğiz. Bakalım. Hartman canı %30'a kadar düştü. %20'lerde canını yenileyebilecek mi diye bakıyorum. Çok güç şu anda.
Hartman.
Evet, Angelina kesti Hartman'i.
Müthiş bir heyecan seviyesi.
O kadar tabii bir yandan da orada mücadele başladı. Venüs'te Evangelina mücadelesi ekranlarımıza geliyor. Bir üst turda Venüs'le karşılaşacağını söylemiştik. Bakalım galip kim olacak? Venüs'ün canı %20'lere kadar düştü. Ve Venüs şu an yerde. Evangelina kazanan taraf Evo. O da Assassin to Sneak'le karşı karşıya gelecek. 20 saniye dedi rakibine. Matt Water mücadelesinden galip olan isim Evo ile karşılaşacaktı. O da Assassin to Sneak Down zaten. Ve şu anda Evo ile mücadelesi gerçekleşecek. Ekranlarımıza gelecek ve mücadele başladı. Bakalım kim kazanacak? Hasarlar verilmeye başlandı. Evo ilk hasarı alan isim Assassin to Sneak Down'dan. O yüzden canı bir hayli azalıyor. Hasarlar gelmeye devam edecek. Evo %1, %0.42 dayanmaya devam ediyor ama nereye kadar dayanacak Sneak Down'a? Ve ilk mücadeleyi Sneak Down kazanmayı başardı. Bir üst tura çıktı. O da Sneak Down zaten. Sneak Down üst tura çıktıktan sonra Evangelina da Venüs yendikten sonra üst tura doğru çıkıyor. Yarı final mücadeleleri yavaş yavaş şekilleniyorlar.
Justin'le I am Hartman. Evet, Justin'le I am Hartman şu anda karşılaşmaya başladı. Canı 110 seviyesine kadar, ikisi 0.81.
Ve Hartman
0.81 ile aldı. 0.81. %0.81 can barıyla rakibini bu turda ilk maçını almayı başarıyor. Eva'yla Assassin Smackdown burada karşı karşıya gelmişler. Assassin düşmek üzere Evo. Evo Assassin Snake'i alarak hanesine yazdırıyor. Şimdi Hartman'la Justin karşı karşıya.
Bakalım karşılaşmalardan. Jasmine'le Hartman bu arada karşılaşmaya başladılar. Jasmine 150 seviyesinde. Hartman da öyle. Jasmine'in canı %10 kaldı ve Hartman buradaki karşılaşmayı kazanan isim oldu. Evo ile Assassin Creed. Evo'nun canı %10 seviyesinde. İkisinin de canı %10 seviyesinde. Burada Assassin Snakedown bu karşılaşmayı kazanıyor.
Ve başladı mücadelemiz. Şu anda hasarlar geliyor. Assassin to Snake Down. Canı bir hayli azaldı. Satırcı şu anda önde götürüyor gibi duruyor ama canını yenilemeyi başarıyor. Satırcı dikkat etmesi lazım. Çok yakın ama Snakedown yere düşen isim Satırcı, galibiyeti alan isim oluyor.
Sol tarafta Assassin oynuyor şu anda.
Arada da vakit kaybetmiyor farkındaysan. Müzik de açılıyor yani hızlı bir şekilde. Orada mücadeleye tekrardan geri döndük. Snakedown'la Satırcı arasındaki mücadeleye bir hayli çekişmeli geçiyor. Satırcının canı %19'lara kadar düştü. Aynı şekil Assassin to Sneakdown'da canı bir hayli azalmıştı ama kazanmayı başardı.
1-1.
Durum 1-1. Duyar mıyız ondan? Çok merak ediyorum.
Karşılaşma başladı.
Bu arada mücadele tekrardan başladı. Üçüncü maç. İkinci galibiyetini kim alacak? İki tarafta 1-1 şu anda bir maç kazanabildiler. Bakalım Snakedown yakın. Satırcı'nın canı %10'lara kadar düştü. Canını yenilemeyi başardı aynı şekilde ama Satırcı yerde. Snakedown 2-1'e getiriyor durumu.
Satırcı'ya buraya kadar diyecek mi? Karşılaşma başladı. Assassin Snakedown'la Satırcı karşı karşıya. %40 seviyesine kadar düştü. 170 seviyesinde çok yakın devam ediyorlar derken birazcık üstünlük elde etti diyebilirim Satırcı.
Çok yakın.
Satırcı'nın da canı çok aşağı indi. Bitmek üzere %7 seviyesinde Assassin ve karşılaşmayı Satırcı alıyor.
Ve 2-2. Son maç. Son maç şampiyonu belirleyecek. Sneakdown'da yani bir totem yapmış durumda. Mücadelemiz başlıyor. Artık son maç, son mücadele, kazanan şampiyon olacak. Satırcı, Assassin şu an canı bir hayli azalmış Sneakdown'un. Satırcı galibiyete çok yakın gibi gözüküyor. Son bir darbe gelecek mi diye bakıyorum ama canı bir hayli az. 27'ye kadar düştü. Satırcı kaybediyor.
Son anda.
Sneakdown.
Son anda.
Şampiyon Sneakdown oluyor. İnanılmaz. Son anda. Son anda ekranlarımıza geliyor. İki isim birden. Sevenlerini çok güzel bir şekilde sevindirdi. Tebrik edelim. Kupayla birlikte de bir fotoğrafı aynı zamanda 5000 TL'nin de sahibi oldu. Robert, ben Rise Online'a